Evet dostlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öneri videosu çekeceğiz. Kusura bakmayın, bilgisayar eski olduğu için ondan kayıt alamıyorum. Görmüş olduğunuz üzere P C garajında klavye, mouse, kulaklık önerisinde bulunduk dostlar. Oradan gidip izleyebilirsiniz ama biz şu anda indirimli ürünlere bakacağız. Tarihimiz altta görmüş olduğunuz üzere on dört on altı saatinde yirmi beş on iki iki bin yirmi bir. Birinci ürünümüz Corsair'in H S elli Pro ürünü. Şu anda en ucuz N on birde görmüş olduğunuz üzere üç yüz seksen dokuz liralık bir fiyata sahip şu anda. Bu kulaklık stereo bir kulaklık olarak gerçekten güzel bir kulaklık. Bu arada bu kurda bu fiyat efsane. Kesinlikle kulaklık alacaksanız bunu kaçırmayın. Kulaklığımız bu arada stereo bir kulaklık. yedi bir değil, ilk önce ondan bahsedeyim. Bu arada Q P Bilişim satıyor. Satıcısı da güvenilir. O zaten indirimi onlar yapmış. Görmüş olduğunuz üzere burada diğer fiyatları da mevcut. Şu anki kura göre neredeyse bedava, bu kulaklığı öneririm. İkinci olarak mouse önerisine geçeceğiz dostlar. E, mouse'umuz elli dokuz gram bir hafifliğe sahip HyperX Pulsefire Haste. altı tane tuşlarımız var. Görmüş olduğunuz üzere P T F skatezlere sahip ve yanında grip tape de geliyor. Şu anda Amazon'da üç yüz kırk altı lira. Bu arada fiyatı aşırı uygun. Yine büyük bir indirimde. Bunu da kesinlikle öneririm. Switchlerimize geçeceğimiz zaman T T C'nin Gold switchleri kullanılmış. Bu switchler de gerçekten çok güzel bir switch ve altmış milyonda tıklama ömrüne sahip. R G B olarak sadece tekerleğinde R G B bulunuyor. Mouse hafif tutmak amacıyla delikli bir yapıya sahip ve bütün her şeyden arındırılmış. Bunun da fiyatı üç yüz kırk altı lira. Sensörümüz de otuz üç otuz beş PixArt'ın. Bu dört yüz I P S bir değere sahip. Kesinlikle kaçırmayın. Ve klavyemize geleceğimiz zaman Night Silver markasının Red Switch P B T Keycap'li bir switch olduğundan bahsedilmiş. Bu da üç yüz doksan dokuz lira bir fiyata sahip ve normalde bu kadar ucuz değil. Bu klavye nasıl bu kadar uygun fiyatlı olabiliyor, ona ben de şaşırdım. Görmüş olduğunuz üzere P B T keycap'lere sahip, gri ve siyahın uyumlu olduğu. Burada ses tekerleği de görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde ve switch'inden bahsedecek olursak satıcı burada Huano olduğundan bahsetmiş. Ve, e, bu arada mavi switch diyor ama red switch olan modeli de var. Ki şu anda baktığımız olan model red switch. Ya Huano olması beni gerçekten şaşırttı. Bir de bu fiyat yani aşırı uygun bir fiyat. Yani bu zamanda bu fiyata klavye bile yok. Bir de üstüne üstlük Huano Red Switch olunca, böyle bir klavye olunca bayağı bir şaşırdım. Bu arada aydınlatmamız R G B değil, böyle full mavi yanıyor. Ondan da bahsedelim. Görmüş olduğunuz üzere öneri videosu bu kadardı. üç dakika kısa bir öneri oldu. Eğer bütçeniz varsa kesinlikle bu klavyeyi almanızı öneririm. Eğer işinize yaradıysa, e, abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.